Merhaba, ben Büşra. Kitabımızın adı Zor Balık. Şimdi size Zorbalığın hikayesini okuyacağım. Zorbalık, kıpkırmızı mercanların arasında kuma dokunabilecek kadar derinde yaşıyordu. Sürüsünde onunla aynı gün yumurtadan çıkan balıklar da vardı, ondan büyük olanlar da. Ama arkadaşları ve büyük yaşlı balıklar bile Zorbalık'tan biraz çekinirdi. Zorbalık isminin hakkını veriyordu doğrusu. Aklı fikri birilerine güç gösterisi yapmakta, onların kalbini kırmakta ve onlarla alay etmekteydi. Hatta bazen arkadaşlarının yiyeceklerini aşırıyor ve onlara hoşlanmayacakları isimler takıyordu. Zorbalık çok güçlü olmak istiyordu. Güçlü olursa herkes ona saygı duyardı. Günlerden bir gün kuyruğunda siyah lekeleri olan bir çöpçü balığı gördü. Herkesin içinde onunla alay etmeye başladı. Benekli çöpçü, benekli çöpçü. Çöpçü balığı öyle utanmış ve üzülmüştü ki kalabalıktan hızla uzaklaştı. Yüzdü, yüzdü ve boya almak için mürekkep balığının kapısını çaldı. Çöpçü balığı aldığı siyah boyayla ağzından kuyruğuna kadar her yerini siyaha boyadı. Fakat bir sorun vardı. Suyun içinde yüzdükçe siyah boya akıp gitmiş ve benekler tekrar ortaya çıkmıştı. Zorbalık çöpçü balığının bu üzgün ve çaresiz halini görünce kendini daha da güçlü hissetti. Büyük balıklar toplandılar. Zorbalığı nasıl durdursak diye konuştular, konuştular. Önce onu uyardılar ama zorbalık onları dikkate almadı. Kızdılar, işe yaramadı. Ardından neden böyle davrandığını sordular. Zorbalık bahaneler uydurdu ve onları dinlemedi bile. Ne yaptılarsa onu bu huyundan vazgeçiremediler. En sonunda sürüdeki balıklar zorbalığı istemediklerini söylediler ve onu yalnız bıraktılar. İşte bu hiç ama hiç işe yaramadı. Zorbalık yalnız bırakılınca daha da öfkelendi. Dışlanmak en korktuğu şeydi. Şimdi görür onlar gününü diye hırslandı. Kimse onu etrafında istemediği halde sürekli yanlarına gidip onları rahatsız etti. Alaycı sözlerle kalplerini kırdı. Aslında arkadaşlarının üzüldüğünün farkındaydı ama onlar üzüldükçe zorbalık güçleniyordu. Güçlü olmak en önemlisiydi.
Güçlü olmak için okyanuslar boyu yüzüp yüzgeçlerini kuvvetlendirmesine ya da kocaman bir balık olmasına gerek yoktu. Başkalarıyla alay edince kendini iyi hissediyordu. Onu uyarıyorlardı ama nasıl davranması gerektiğini bilmiyordu. Başka nasıl güçlü olunabileceğini de. Tek bildiği güçlü olmazsa başkaları onunla alay eder ve canını sıkacak şeyler yapardı. Etrafındakilerle uğraşmaya devam etse de arkadaşları artık onu umursamamaya başlamıştı ve zorbalık tek başına kalmıştı. Derken bir gün denizde aylak aylak dolaşırken fark etmeden öyle çok yüzdü ki neredeyse kıyıya vardı. Ama denizin sığlaştığı bu bölge balıklar için biraz tehlikeliydi. Söylediklerine göre burada insanlar vardı. Zorbalık kıyıya geldiğini fark eder etmez geriye dönmeye çalıştı ama birden simsiyah yuvarlak bir şeyin içinde buldu kendini. Diye yukarı çekiliyordu. Denizin yüzeyine vardığı an küçük bir kovada olduğunu anladı zorbalık. Sonra bir el pat diye bir teknenin içine koydu kovayı ve uzaklaşıp gitti. Zorbalık sersemlemiş ve korkmuştu. Sıkıca yumduğu gözlerini açıp başını yukarı kaldırdığında karşısında ışık gibi parlayan iki kocaman turuncu göz ve burnunu gıdıklayan bıyıklar vardı. Bu da neydi böyle? Kovada bir şeyin hareket ettiğini gören tüylü koca hayvan patisini suya daldırıp bir sağa bir sola salladı. Döndükçe zorbalığın midesi bulandı. Başı döndü. Ay! Zorbalık şimdiye kadar hiç böyle bir hayvan görmemişti. O kadar büyüktü ki şu dişlere bak. Ne kadar da sivrilerdi. Ya o patiler tek hamlede onu tekneye yapıştırıp yamyassı edebilirdi. İşte gerçek güç diye ben buna derim, dedi içinden. Bu koca hayvanı bir yandan hayran olmuş, bir yandan da ondan çok korkmuştu. Ve onu sallama oyununa karşı koyamayacağını biliyordu. Çaresizdi. Tüylü koca hayvan birden patisini sallamayı bıraktı ve zorbalığa bakıp "Miyav, burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Ben mi?" diyerek kendi etrafında bir tur döndü zorbalık. Tabii sana diyorum. Nasıl da titriyorsun, şu haline bak. Beni ezecek misin koca hayvan? Karnını tuta tuta gülmeye başladı. Sensin koca hayvan. Ben bir kediyim. İsmim de Tırmık. Seni ezecek miyim? Bir düşüneyim deyip gözlerini kıstı ve sonra hayır tabii ki deyip gülümsedi. Tırmık'ın yaşadığı yer bu tekneydi. Balıkçı arkadaşları ara sıra gelir ama kıyıya yanaştıklarında onu çoğunlukla yalnız bırakırlardı. Hiç arkadaşı olmadığından sıkıntıdan uyuklayıp dururdu bütün gün. Bu yüzden ayağına kadar gelen bu balığa hoş geldin demeliydi.
Zorbalık korku içinde titrerken tırmık kuyruğundan yakaladığı gibi ona sımsıkı sarıldı. İşte sımsıcak bir hoş geldin. Biraz önce başına geleceklerden korkan zorbalık buna çok şaşırdı. Ama sen çok güçlüsün. Güçlü olunca arkadaşlarımıza sarılamıyor muyuz dedi tırmık ve onu nazikçe suya bıraktı. Biz arkadaş mıyız diye sordu zorbalık çekinerek. Ben zavallı küçük bir balığım. Sense sivri dişli kocaman bir kedi. Tırmık hayretle ona baktı. Ben yalnızca bir kediyim ve sen de benim korkmuş küçük arkadaşımsın. Senden güçlü olabilirim ama yalnızken güçlü olmanın kime ne faydası var ki? Herhalde benimle alay ediyor diye geçirdi içinden zorbalık. O sırada sahildeki balıkçılardan biri "Tırmık, neredesin?" diye seslendi. Tırmık telaşa kapıldı. Zorbalık ile daha uzun vakit geçirmek istese de balıkçı onu çağırıyordu. Şimdi benim gitmem gerek. Sen de evine dönsen iyi olur. Arkadaşların ve ailen merak ederler dedi ve balıkçı görmeden bir çırpıda kovayı kaldırıp ters çevirdi. Zorbalık tırmığa veda bile edemeden cumburlop denize düşmüştü. Zorbalık yuvasına ve arkadaşlarına doğru yüzdü. Yüzdükçe düşüncelere daldı. Tırmık ondan güçlüydü ve istese onunla alay edebilirdi. Onu gülünç bir hale sokabilir ya da lüp diye yutabilirdi. Midesini bulandırana kadar suyla oynamaya devam edebilirdi. Tırmık bunların hiçbirini yapmamıştı. Ama yine de çok güçlüydü. Zorbalığın güçlü hissetmek için yaptığı onca şey boşuna mıydı? Peki Tırmık zorbalığa neden arkadaşça davranmıştı? Evine dönen zorbalığın gözü ileride oynayan arkadaşlarına takıldı. Biraz oyunlarını seyrettikten sonra çöpçü balığına dönüp "Bugün ne kadar da hızlı yüzüyorsun" dedi. Arkadaşları şaşırmıştı. "Size kedilerle ilgili bir hikaye anlatmamı ister misiniz?" diye sordu. Özellikle de kedi balığı bu öneriye çok sevinmişti. Herkesin yüzü gülüyordu. Zorbalık güçlü olmanın yeni bir yolunu daha keşfetmişti. Başka yollar da bulacaktı elbette. Bunun için birlikte keşif yapabileceği arkadaşları ve önünde upuzun bir zaman vardı. Evet, hikayemizin sonuna geldik. Beğendin mi? Neler geçti zorbalığın başından, değil mi? Tırmıkla tanışmadan önce zorbalık arkadaşlarının yiyeceklerini aşırıyor, onlara lakaplar takıyordu. Bu durumda arkadaşları nasıl hissetmiştir dersin? Oldukça üzgün hissetmiştir, değil mi? Bence de. Hatta biliyor musun, bazen okulumuzda, mahallemizde, çevremizde de böyle hisseden kişiler olabiliyor. Bunun adına zorbalık diyoruz. Zorbalıkta en az iki taraf oluyor. Bir taraf kendini çok güçlü hissederken diğer taraf çok yaralanıyor.
Ama bu zorbalık davranışını önlemek mümkün. Bunun için neler yapabiliriz sence? Şöyle bir fikrim var. Hadi birlikte düşünelim. Çünkü senin fikirlerine ihtiyacım var. Bu konuda bana yardım etmeye ne dersin? Hazırsan hemen nasıl yapabileceğimizi sana anlatayım. Okulda zorbalığı önlemek için öğrencilerin yer aldığı bir grup oluşturuldu ve sen de bu grubun başkanı oldun. Oo, başkansın. Grup olarak zorbalığı durdurmak için sloganlar hazırlamaya karar verdiniz. Önce sloganın ne olduğunu hatırlayalım istersen. Slogan, bir konuyla ilgili etkili ve akılda kalıcı bir sözdür. Şimdi bütün okula sunmak istediğin bu sloganlar neler olurdu birlikte düşünelim. Mesela zorbalığa geçit yok veya zorba olma kanka ol ya da zorbalığın karşısında dur gibi sloganlar türetebiliriz. Peki seninki ne? Bunu nasıl bir çizimle göstermek istersin? Hadi sen de kendi sloganını yarat ve bunu kağıda çiz.